Bize 90'larda öldüğünü, verimsiz olduğunu, yeniden canlandırılamayacağını söylediler. Peki ya döner motor arızalanmasaydı? Ya susturulsaydı? Hiroşima'nın dışındaki kapalı bir odada küçük bir mühendis ekibi, bir yığın sahte şirket ve kağıt inceliğinde teknoloji hibesinin altında gömülü Resurrect adlı bir proje üzerinde çalışıyordu. Merkezinde pistonsuz, valfsiz, gürültüsüz dönen garip, pürüzsüz bir gövde ünitesi vardı. Sadece yeniden doğmamış, savaş için yeniden inşa edilmişti. Ocak ayında Mazda'nın CEO'su gizemli bir açıklama yaptı. Gelecek prize takılmayacak. Seyirciler güldü. Ancak görmedikleri şey, şebekeye bağlanmadan 1100 kilometre gidebilen döner, elektrikli bir hibritin testlerinin çoktan başlamış olmasıydı. Bu bir kurgu değildi. Bir prototip değildi. Zaten hareket halindeydi. Prototipin içinde bir kahve makinesinden daha büyük olmayan 12.000 devirde dönen, ancak yalnızca biyosentezlenmiş etanol kullanarak bir elektrikli aracın güç aktarma organlarını sürekli olarak çalıştırabilen kompakt bir döner jeneratör vardı. Isıl verimlilik mi? Dudak uçuklatan %48,2. Peki ya emisyonlar? Sıfıra yakın. Bir yanmaya geri dönüş değil, sert bir sıfırlamaydı. Daha derine inmeden önce, gömmeye çalıştıkları gerçekleri asla kaçırmamak için beğenin ve abone olun. Mazda, elektrikli araç üreticilerinin en çok korktuğu şeyi, yani şebeke bağımsızlığını çözdü. Kongo'da süperşarj yok, lityum tedarik zinciri yok, kobalt madeni yok. Sadece yakıt. İstediğiniz zaman yetiştirebilir, döndürebilir ve geri dönüştürebilirsiniz. Mazda, 2022'deki Japonya patent başvurularında döner jeneratörleri menzil genişletici olarak kabul etmek üzere tasarlanmış. Ancak hızlı değiştirilebilir kapsülleri destekleyen modüler bir platform olan MPHV-1 adlı yeni bir mimariyi tescil ettirmişti. Bir, motosikletlerin, teknelerin ve hatta uçakların aynı çekirdek motoru paylaşabileceği ve yakıt kapsüllerini piller gibi değiştirebileceği anlamına geliyor. İşte tam da bu noktada jeopolitik bir boyut kazanıyor. Japonya Ticaret Bakanlığı'ndan sızdırılan bir iç yazışma, hükümetin ön cephede faaliyet gösteren bir enerji girişimi aracılığıyla Resurrect'e 180 milyar yenin üzerinde para aktardığını doğruladı. Neden? Çünkü Japonya'nın kendi ifadesiyle nihai hedef elektrikli araçlar değil, enerji egemenliği. Batılı otomobil üreticileri daha sıkı elektrikli araç düzenlemeleri için lobi faaliyetlerinde bulunduğunda Japonya buna karşı koymadı. Sadece yön değiştirdi. 2027 yılına kadar Güneydoğu Asya genelinde döner tabanlı hibrit araçların yaygınlaştırılması ve şebeke altyapısına olan ihtiyacın tamamen ortadan kaldırılması planlanıyor. Çünkü Tesla şarj istasyonları inşa ederken Mazda bunlara ihtiyaç duymayan motorlar üretiyor. Cenevre.
Otomobil fuarında iki Avrupalı CEO, Mazda'nın çalışan prototipini özel olarak inceledi. Birkaç hafta içinde elektrikli araç akü firmasının CEO'su olan biri herhangi bir açıklama yapmadan istifa etti. Haftalar sonra hisseleri borsadan çekildi. Sahne arkasında analistler tek bir cümle fısıldadı. Döner patlama. Bu arada Toyota, Mazda'dan 4 önemli patenti sessizce lisansladı. Rotor soğutma sistemleri, hidrojen ön sıkıştırma odaları ve termal dengeleme algoritmaları. Bu da Mazda'nın teknolojisinin platformlar arası potansiyele sahip olduğunu gösteriyor. İşte motorun sıradan bir motor olmaktan çıktığı nokta burası. Yeni bir Japon savunma belgesi. Mikro döner menzil genişleticileri insansız hava araçları kategorisi altında listeliyor. Çeviri mi? Bu motorlar sadece otomobiller için değil, aynı zamanda dronlar, modüler taşımacılık ve şebeke dışı askeri lojistik için de üretiliyor. Çünkü şebeke çöktüğünde geriye sadece yakıt kalır. Mazda'nın kumarı sadece teknolojik değil, varoluşsal. Lityuma takıntılı bir dünyada geri döndüler ve ürettikleri şey elektrikli araçları sadece altüst etmekle kalmayıp tamamen yerlerini de alabilir. Döner motorun uçması gerekmiyordu. 30.000 feet'te, sıfırın altındaki atmosfer basıncında ve kesinlikle geleneksel bir türbin veya yanma sistemi olmayan bir uçağın içinde. Ancak Mart ayında Japonya'nın Havacılık ve Uzay Araştırma Ajansı JAXA'ya bağlı bir test aracı, belirgin bir ses imzası, ultra yüksek RPM uğultusu, sıfır yanma gecikmesi ve termal duman çıkışı olmadan görüldü. Uçak, işaretsiz, elektrikle çalışıyor. Menzil, gizli. Pille değil. Mazda mühendislerinin artık Tip Z-Pulse olarak adlandırdığı döner darbe sistemiyle çalışıyordu. Gizliliği kaldırılan patent başvuruları, havacılık sınıfı bu sistemin, sıvı nitrojen soğutmalı çift bölmeli döner bir çekirdekten geçirilen basınçlı etanol hidrojen karışımı kullandığını gösteriyor. Tüm tahrik modülü 90 kilogramın altında bir ağırlığa sahip ve standart bir yakıt deposunun hacmine sığıyor. Neredeyse sessiz çalışıyor. Sürekli elektrik çıkışı üretiyor ve lityum iyon sistemleri için uygun olmayan atmosfer koşullarında çalışıyor. İşte veriler tam da burada ölümcül bir hal alıyor. S-Pulse'un Japonya'da dava edilmesinden 2 ay sonra DARPA tarafından finanse edilen ABD merkezli uzun menzilli drone şirketi AlphaVolt tüm prototip uçuşlarını aniden durdurdu. Günler sonra Avustralyalı bir hava haritalama girişimi olan Skyvans, hidrojen elektrik platformunda içten yanmalı motor arızaları bildirdi ve ardından Ar-Ge faaliyetleri tamamen durduruldu. Açıklanmayan tek şey, aralarındaki ortak bir tedarikçiydi. Osaka'da artık faaliyette olmayan Rotokinetics laboratuvarı 2021'de Mazda tarafından sessizce satın alındı.
Mazda, tek hamlede, kompakt havacılık döner motorları üretebilen hükümet dışındaki tek ekibi bünyesine kattı. Ve böylece diğer herkes 10 yıl geride kaldı. Bu arada Toyota'nın hidrojen bölümü nadir bir hamle yaparak yakıt hücresi Ar-Ge bütçesinin %22'sini döner elektrikli hibrit sistemlere yönlendirdi. Sızdırılan bir iç stratejiye göre DAC bu değişimi Hey Override operasyonu olarak nitelendirdi ve tek bir tüyler ürpertici cümleyle RE Surrect ölçeklenirse artık Tesla ile değil, Mazda ile Sky için rekabet edeceğiz dedi. Petrol endüstrisi 40 yıl sonra ilk kez döner motorların yakıttan bağımsız olması nedeniyle duvardaki yazıyı gördü. Pistonlu motorların aksine yeni döner tasarım, ateşleme çevrimlerini metanol, amonyak ve hatta sentetik jet yakıtına uyum sağlayacak şekilde ayarlayabiliyor. Saha denemelerinde Mazda'nın motoru, parça değiştirmeden, sadece yeniden programlanarak 5 farklı yakıtla sürekli çalıştı. Bunun sonuçları mı? Fosil yakıt tedarik zincirlerinden tamamen kopma. Saudi Aramco, sentetik uyumlu mikro jeneratörlere odaklanan bir gölge Ar-Ge girişimi başlatarak hızlı bir şekilde yanıt verdi. Ancak artık çok geç olabilir. Mazda, Yosin, gıda atığı ve hatta atmosferik TO2 kullanarak yakıt üretebilen konteyner boyutunda, etanol sentezleyicileri seri üretmek için iki Japon enerji girişimiyle ortaklık kurdu. İşte pil dünyasını korkutması gereken şey. Her döner ünitenin, gerçek dünya koşulları altında Tesla'nın 4680 hücrelerinin kullanım ömrünün 3 katı olan ortalama 11.000 saatlik MTBO bakım süresi vardır. Termal kaçak yok, madencilik yok, yangın riski yok. Sadece dönen bir hazne ve bir yakıt hattı var. Geleneksel elektrikli araç üreticileri telaşlanırken, panik düzenleyicilere de sıçradı. Brüksel'de Avrupa Komisyonu üyeleri, döner hibrit araçlar için sessizce emisyon muafiyet raporları talep etti. Washington'da elektrikli araç vergi indirimi düzenlemeleri, şebekeye bağlı olmayan elektrikli menzil genişleticileri de kapsamaya başladı. Kuralları yeniden yazmıyorlar. Bir daha asla geri dönmeyeceğini söyledikleri motora hazırlanıyorlar. Kamuoyunun dikkati lityum fiyatları ve şarj haritalarına kilitlenmişken, Mazda son hamlesini yaptı. Yeni prototip Rex TX1, Hindistan'ın en büyük otomobil fuarına giden bir nakliye konteynerine yüklendi. Ancak bu bir konsept değildi. Asya pazarları için homologasyonu yapılmış, üretime hazır bir aktarma organıydı. Menzil 1400 kilometre. Dolum süresi 3 dakika. Yakıt türü değişken ve sistem özelliklerine eklenmiş. Tek bir cümle: şebekeye gerek yok. Ancak dünya bunu asla göremeyecekti. Tanıtımdan günler önce Hint gümrük görevlileri konteyneri Nhava Sheva limanında durdurdu. Kamuoyuna herhangi bir açıklama yapılmadı. Herhangi bir evrak izi yoktu. Daha sonra uydu görüntüleri, konteynerin rotasının değiştirildiğini ve askeri eskort eşliğinde Pune dışındaki özel bir test tesisine yönlendirildiğini ortaya koydu.
Savunma sanayi şirketleri tarafından korunan, basın mensuplarının bulunmadığı, halkın erişemediği ve prototipin sandıktan çıktığına dair hiçbir doğrulamanın bulunmadığı bir alan. 5 gün sonra ortaya çıkan şey bir otomobil değildi. Yüksek irtifa lojistiği, değişken iklim taşımacılığı ve şebeke dışı güç dönüşümü için tasarlanmış döner elektrikli hibrit bir platform olan RXHR bir etiketli modüler bir aktarma organıydı. Uzun süredir elektrikli araç altyapısında geride kaldığı için eleştirilen Hindistan, şimdi onu tamamen geride bırakmaya hazırlanıyordu. Tesla'ya yetişmek yerine süperşarj şebekelerine, kobalt ithalatına ve şebeke sübvansiyonlarına ihtiyaç duymayan döner bir geleceğe yöneliyordu. Tata Motors, 30 gün içinde Mazda'nın küresel teknoloji lisanslama birimiyle bir gizlilik anlaşması imzaladı. Etkileri hemen görüldü. Hindistan'ın ilk seri üretim elektrikli araçlarının üretim takvimi sessizce ertelendi. Perde arkasında Tata'nın elektrikli araç yol haritası 2028 yılına kadar RE Surrect mimarisini entegre edecek şekilde yeniden yazıldı. Bu arada Japonya, Güneydoğu Asya genelinde etanol bazlı akaryakıt istasyonlarının ortak geliştirilmesi için Vietnam ile tarihi bir anlaşma imzaladı. Ancak içten yanmalı otomobiller için değil, düşük maliyetli lityumsuz ulaşım için optimize edilmiş döner elektrikli hibritler için. Şebeke istikrarsızlığı yaşayan her ülke aynı fırsatı gördü. İzgarayı tamamen atlayın. Volkswagen'in genel merkezindeki mühendislere R Disruption Protocol adlı bir senaryoyu incelemeleri söylendi. Bu, şirketin iç strateji birimi tarafından hazırlanan en kötü durum projeksiyonuydu. Döner elektrikli hibritler 2027 yılına kadar Asya Pasifik'te yaygınlaşırsa, VDV'nin MEB akü mimarisi bölgesel olarak geçersiz hale gelir. Bu panik sadece teorik değildi. Malezya'daki ilk saha testlerinde Mazda'nın döner jeneratörü hem sıcaklık dayanıklılığı hem de güç sürekliliği açısından BYD'nin Blade aküsünden daha iyi performans gösterdi. Daha da kötüsü, kilometre başına maliyet %42 daha düşüktü ve yerel olarak üretilen etanol kullanılarak yakıt ikmali 4 dakikadan kısa sürdü. BYD, alternatif yakıt Ar-Ge'sine 600 milyon dolarlık bir yatırımla karşılık verdi. NIO, Güneydoğu Asya'ya yayılma planlarını durdurdu ve dünyanın en büyük elektrikli araç akü üreticisi CATL, Mazda'nın ilk tasarımlarına ürkütücü derecede benzeyen hibrit akü yakıt döner muhafaza ünitesi için patent başvurusunda bulundu. Amerika'da sessizlik cerrahi bir boyuta ulaştı. Tesla, Gigafactory dosyalarını alternatif menzil uzatıcı sistemleri de içerecek şekilde güncelledi. Ancak Elon Musk herhangi bir açıklama yapmadı. Kapalı kapılar ardında yapılan gizli bir yatırımcı briefingi, Tesla'nın Solar Plus EV ekosisteminin mobil yakıt bazlı jeneratörlerin yol açabileceği kesintilere karşı savunmasız olduğunu doğruladı. Enerji mobil hale geldiğinde şebeke isteğe bağlı hale gelir ve enerji yakıttan bağımsız hale geldiğinde lityum pazarlığa açık hale gelir. Girişimler birer birer kapandı.
Kaliforniya merkezli Freeform Electric, batarya tasarım ekibinin %80'ini işten çıkardı. Çin'de iki bölgesel elektrikli araç firması, devlet ihalelerini kaybettikten sonra acil konsolidasyon başvurusunda bulundu ve şimdi döner platformlarla uyumlu platformlara yönlendiriliyor. Amazon bile bu duruma dikkat çekti. Lojistik kolu, Mazda destekli olduğu söylenen Tokyo merkezli bir girişim tarafından geliştirilen Microdome Saat döner güç üniteleriyle donatılmış düşük emisyonlu teslimat dronlarını test etmeye başladı. Şirket içi rapor netti. Pil yoğunluğu sabit kaldı. Rotary'de ise durum böyle değil. Ancak en keskin dönüş Güney Kore'den geldi. Uzun süredir içten yanmalı hibrit evrimine şüpheyle yaklaşan Hyundai, dağlık ve kırsal bölgeler için sıvı yakıtla çalışan bir elektrikli araç platformu inşa etme girişimi olan Project Aether'ı başlattı. Baş mühendis mi? 2023'te şirketten sessizce ayrılan eski Mazda tahrik uzmanı Dr. K. Morita. Derin bir bilgi aktarımı. Muhtemelen kasıtlı. Ve şu anda Hiroşima'nın altındaki bir yeraltı odasında Mazda, süper kapasitörleri uçuş sırasında şarj edebilen kapasitif güçlendiricilere bağlı çift rotorlu döner dizileri test ediyor. Amaç artık elektrikli araçlarla rekabet etmek değil, pilleri isteğe bağlı hale getirmek. Kalıcı olarak, Kaliforniya'dan Tokyo'ya kadar araştırma salonlarında dünyanın en büyük katı hal pil şirketleri krizde. Bir zamanlar enerji depolamanın geleceği olarak anılan Quantum Ion Corporation, termal döngü testleri sırasında 3 prototip hücresinin patladığını ve tüm pilot hattında acil bir duruşa neden olduğunu gördü. Solid Safe Technologies, -10 santigrat derecenin altına soğutulduğunda enerji yoğunluğunda %52'lik bir düşüş bildirdi ve bu da her türlü hava koşulunda performans iddiasını geçersiz kıldı. Ultra hızlı şarj vaadiyle 420 milyon dolar toplayan girişim Lion Energy, tek bir üretim ortağı bulamayınca çalışanlarının %60'ını işten çıkarmak zorunda kaldı. Almanya'nın yükselen yıldızı Megacaps, üretim ekipmanlarını sessizce Shenzhen'deki bir Çin konsorsiyumuna sattı. Katı halin sermaye maliyetlerinin lityum iyonun 5 katı olduğunun bir itirafı. NextGen Materials'ın Şubat ayında yaptığı bir patent başvurusunda, sızdırılan döner tahrikli bir iyonik rekombinasyon sürecine atıfta bulunulması, pil öncülerinin bile yanmayı en yeni kimyasallarıyla birleştirmek için çabaladığına işaret ediyor. Panik laboratuvarların ötesine yayılırken, hükümetler düzenlemeleri yeniden düzenlemek için yarışıyor. Berlin'de hazırlanan yasa tasarısı, zararlı titreşim emisyonları bahanesiyle döner motorlu araçların tamamen yasaklanmasını ve birim başına 2 milyon avroya kadar para cezası öngörüyor. Avrupa Komisyonu, 2029'dan itibaren yürürlüğe girecek şekilde elektrikli araç sübvansiyonlarına, Mazda'nın modüler kapsüllerine doğrudan bir gönderme niteliğinde dahili jeneratör kullanan tüm araçları hariç tutan bir son kullanma tarihi maddesi ekledi. ABD Gelir İdaresi'ne, IRS, ait bir dizi belge, Brüksel ve Washington'da döner motorları çevresel gerileme olarak göstermek için AstroTurf kampanyalarını finanse eden, karanlık paralı kar amacı gütmeyen Energy Futures Alliance aracılığıyla aktarılan en az 75 milyon doları ortaya koyuyor. ABD Enerji Bakanlığı'nın kendi iç yazışmasında, menzil genişleticileri cezalandırmak için elektrikli araç vergi kredisinin değiştirilmesinin şebekeden bağımsız tehditleri ortadan kaldırabileceği kabul ediliyor. Ancak kırsal toplulukların şebeke dışı mobilite seçeneklerini kaybetmesi durumunda ciddi ulusal güvenlik endişeleri ortaya çıkıyor. Bu arada eski Tesla yöneticilerinin liderliğinde şaşırtıcı derecede zengin ceplere sahip ve açıklanmış bir bağışçısı olmayan, yalnızca bataryaya dayalı düzenlemeler için çabalayan Citizens for Clean Charge adlı yeni bir lobi grubu bir gecede ortaya çıktı. Tartışmanın ötesinde gizli operasyonlar hız kazanıyor. Hiroşima'nın altındaki bir yeraltı sığınağında mühendisler şu anda tüm mahallelerdeki mikro şebekeleri besleyebilen ağ bağlantılı döner jeneratör dizisi GridDX'i monte ediyor. RXA kapsülünün sızdırılan bir planı, bir bavuldan daha küçük bir üniteyi gösteriyor. Bu ünite, afet bölgeleri veya şebeke dışı keşifler için mükemmel olan, kendi kendini onaran bir güç döngüsünde 10 kapsülü birbirine bağlayabiliyor. Project Iron World Code adlı askeri sözleşmeler, her biri tarımsal atıklardan sentezlenen tonlarca biyoetanol taşıyan, nakliye konteyneri görünümündeki mobil yakıt depoları için fon ayırıyor. Borsalar tepki gösterdi. Dünyanın en büyük madencilik şirketi Lithium World'un hisseleri iki işlem seansında %18 değer kaybederken, Biofuel Tech hisseleri, Mazda'nın enerji koluyla özel tedarik anlaşmaları söylentileri üzerine %65 yükseldi. Seçkin savunma analistlerine gönderilen işaretsiz bir zarfın içinde kırmızıyla yazılmış tek bir cümle var. Şebeke çöküşüne hazır olun. Döner motorun bir kalıntı olduğunu söylediler. Pillerin yolun sonu olduğunu söylediler. Ama şimdi yanma ve elektronların birleştiği, enerjinin ustaca serbest bırakıldığı ve güç mücadelesinin metallerin ve minerallerin ötesine, kimya ve fiziğin alanına taşındığı yeni bir çağ başlıyor. Son savaş hatları çizildi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki büyük değişimin bir adım önünde olmak istiyorsanız, abone olun ve bildirimleri hemen açın.